Türkiye'de son bir buçuk yılda küfür kullanım oranı tam üç kat artmış.
Evet. Yani normal artması. Ben de e, eskiden bu kadar küfretmiyordum.
Duyuyorum yani çoğu kişi küfür ediyor sokakta. Gayet normal, açık bir şekilde. Kimsenin artık ne bileyim normal bir şey haline geldi.
İnsanlar sıkıntıya düştü mü mecbur diline vuruyor.
Bizzat ben ediyorum yani sinir sistemim çöktü, fena çöktü. Yani olur olmadık yerlerde ediliyor.
Ediyorum tabii gereken yerlerde de.
Normal ya, benimkinde bir artış olmadı. Her zaman gibi aynı gene. Aynı şekilde devam ediyor.
Etmemeye çalışıyoruz ama illaki ediyoruz yani.
Ya stresini atıyorsun işte, ne derler, vuruyorsun, kırıyorsun, dağıtıyorsun.
Sinirlendiğim zamanlarda mutlaka etmişimdir ama ben böyle tutup da sokakta, toplum içinde değil.
Koronavirüsle ilgili yapılmayan araştırma neredeyse kalmadı. Araştırmacılar bu kez de pandeminin günlük dilimize nasıl yansıdığını mercek altına aldı.
Erkekler çok küfür ediyor ama bayanlar da çok küfür ediyor gerçekten.
Genelleme yapmak, birilerinin günahını almak doğru olmaz tabii ki ama kişilik meselesi.
Pandemi insanların bütün dengelerini alt üst etti.
Herkes çok sinirli. Ben de ediyorum. Ben de çok sinirliyim.
İçimdeki öfkeyi argo sözcüklerle dışarıya vuruyor, vurarak rahatlayabiliyorum.
Gençlik nereye gidiyor?
Pandemide evde kapalı kaldıkça sosyal medyaya daha fazla vakit ayırdık ve ortaya çıktı ki pandemi öncesine göre sosyal medyada küfür kullanım oranı tam üç kat arttı.
İnternet ortamının kontrolsüzce büyümesi dilimizi de bozuyor. Küfürle güldürmeyi mizah zannedenler, çocukların hayli dikkatini çeken online oyunlarında sürekli küfür kullanılması ve en kötüsü küfretmeyi marifet görenler.
Özellikle yani oyun oyun sektörü bu konuda çok büyük etkisi var gençler üzerinde.
Sosyal medya yani gençler arasında tabii bir tık daha etkili olmuş olabilir.
Aklı olan sosyal medyaya pek örnek olmaz.
Sosyal medyada evet bazı içeriklerde küfür var.
Şey, ailelerin terbiye, terbiye vermediğinden bence.
Din, kültür, ahlak, edep, haya, gelenek, anane. Tüm bu değerleri ayaklar altına alan ve insanı aciz bırakan konuşmalar bize hiç yakışmıyor. Ne diyelim? Ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun.